Masal, ne yapıyorsun anneciğim?
Hı. Pilav.
Pilav.
Evet.
Kim yiyecek o pilavdan?
Ben. Baba baba ne yiyecek?
Baban neden yemiyor?
Ma ondan yiyecek.
Hayır, ikisinden de yiyeceğiz.
Ama ikisini yiyesiniz ağladım.
Ne yaparsın?
Ağladım.
Ağlayabilirsin.
Ama
Ağladığın zaman ben ne yapıyorum?
ne yapıyorsun?
Ağladığın şeyler olmaz biliyorsun değil mi?
Evet.
Ağlarsan olmaz.
Anneciğim. Yani ama çekme.
Neden?
Ama.
Bir poz ver bir tane.